Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Kanalımızda bir soru bir video serisinde yeni bir soru ile birlikteyiz. Haydi sorumuza geçelim. Kur'an-ı Kerim'e Mushaf ismini teklif eden kimdir? Kur'an-ı Kerim'e Mushaf ismini teklif eden kimdir? A. Zeyd bin Sabit, B. Abdullah bin Revaha, C. Abdullah bin Sa'd, D. Abdullah bin Mesud, E. Hüzeyme bin Sabit. Evet, Zeyd bin Sabit, Abdullah bin Revaha, Abdullah bin Sa'd, Abdullah bin Mesud, Hüzeyme bin Sabit. Burada sorumuzun doğru cevabı ne olacak değerli arkadaşlar? Evet, sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacak. Yani Abdullah bin Mesud olacak. Kur'an-ı Kerim'e Mushaf ismini teklif eden kişi Abdullah bin Mesud'dur değerli arkadaşlar. Başka bir soruda görüşmek üzere.